Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe kitabımızın iki yüz on ikinci sayfasında bulunan Tüm Dünya Oyunda isimli metnimizi işleyeceğiz. Ee, Çocuk Dünyası temamızda bir metindi bu, hatırlıyorsanız. İsterseniz gelin birlikte ilk önce resimlerine bir inceleyelim. Sonra hazırlık çalışmaları ile metnimize başlayalım. İlk resmimize baktığımızda arkadaşlar burada çocukların oyun oynadığını görüyoruz. Elinde bir top var ve bu topla diğer çocuğu ne yapmaya çalışıyor? Bir ellerini kaldırmışlar, topu yakalamaya çalışıyorlar sanki. Şuraya bakalım. Burada kocaman bir tane kayık gibi tahta var ve tahtaların içerisinde yuvarlak yuvarlak küçük neler var? Çukurlar var. Bu, bu oyunu oynamıştım arkadaşlar. Bu oyunun, bu oyunun ismi Mangala'ydı zaten. Şurada da Mangala yazıyor. Bakalım, enteresan bir konu bu arkadaşlar. Ne olacak? Burada da yerde ne var? Bakın arkadaşlar, seksek var değil mi? Ama çocuklar farklı bir oyun oynuyorlar sanki. Bakın çocuğun birisi yukarı çıkmış. Diğerleri o ortadaki çocuğu yakalamaya çalışıyorlar. Garip bir oyun. Şu çocuklar da korkmuşlar. Farklı bir oyun bu büyük ihtimalle. Devam edelim. Ee, bakın burada da diğer sayfaya geçtiğimiz resimde de çocuklar ne giymişler burada? Çuval giymişler. Ve çuvalla ne yapıyorlar? Zıplıyorlar. Hepsi de mutlu. Öndeki birazcık zor durumda sanırım. Daha hızlı zıplamaya çalışıyor. Diğerine geçelim. Burada ne yapıyor çocuklar? Orada da bir tane gözleri bağlı bir çocuk var. Ve diğer çocuklar bağırıyorlar veya ses çıkartıyorlar herhalde. Elleriyle birbirlerine vurarak ses çıkarmaya çalışıyorlar. Daha bu kadar buradaki resimler. Demek ki bu metnimiz dünyada farklı yerlerde veya çocukların oynamış olduğu farklı oyunlardan bahsediyor. Hadi buyurun hazırlık çalışmalarına geçiş yapalım. bir. Sevdiğiniz oyunlar nelerdir? Ben çocukken en sevdiğim oyun yakan top. Bir de şeydi, istop vardı. Topu havaya atıyorduk böyle. İşte topu tutuyorduk, renk söylüyorduk. Benim en sevdiğim oyunlar bunlardı. E, kızlardan, kızlar ise ip atlamayı çok seviyorlardı. Onu biliyorum, hatırlıyorum. Daha sonra erkekler uzun eşek oynuyorduk biz. Sonra <laughs> tabii ki uzun eşek tehlikeli bir oyun olduğu için vazgeçtik. E, çünkü çok tehlikeli bir oyun. İkinci soruya bakalım. Okulda hangi okul, okulda hangi oyunları oynarsınız? Mutlaka siz de okulda oynadığınız oyunları gözlemlediğim kadarıyla top oynamayı çok seviyorsunuz. Maç yapmayı erkekler çok seviyor. Kızlar son zamanlar ip atlamayı seviyorlardı. Bir de böyle kızlar el ele tutuşup bir şey söylüyorlar. E, tekerleme gibi. O heyecan veriyordu. Mesela bu oyunlar çok güzeldi. Ben size son zamanlarda voleybolu öğretmiştim. Yakan topu öğretmeye çalışmıştım. Havada istopu öğretmeye çalışmıştım. Tam böyle aslında oyun oynayacak havalar geldi. Lakin koronadan dolayı evlerimize kapanmak zorunda kaldık. Bunun da farkındasınız, biliyorsunuz zaten. Bu arada e, dipnot olarak şunu söylemek istiyorum. Bakanlık açıklama yapmış duyduğum kadarıyla otuz bir Mayıs'a kadar e, okullarda tatil edilecekmiş, uzaktan eğitime devam edilecekmiş. Tam bir netlik yok ama büyük ihtimalle otuz bir Mayıs'a kadar okullar tatil arkadaşlar. Devam edelim konumuza. Konumuzun başlığı tüm dünya oyunda. Dünyanın her köşesinde çocuklar her gün birbirinden farklı oyunlarla eğleniyorlar. Bir dünya turuna çıkıp başka ülkelerde nasıl oyunlar oynanıyor bakalım. Çocuklar şurayı okuyamayabilirsiniz. Parantez içerisindeki yeri okuyacaksınız. Ben de öyle yapıyorum. Queimada diye bir tane oyunmuş. Brezilya sokaklarını eğlenceyle dolduran çocukların en sevdiği oyunlardan biri olan Queimada, iki grubun birbirini top ile ebelemeye çalıştığı bir oyun. Brezilya'da çok sevilen bir diğer oyunsa elbette futbol. Evet, demek ki Queimada neymiş? Brezilya'da oynanan bir oyunmuş ve topla birbirlerini ebelemeye çalışıyorlar. Bizim buradaki hangi oyuna benziyor bu? Bence buradaki oyun e, yakan topa benziyor değil mi? Yakan topta da iki grubun arasına bir grup girerdi. Onunla topu vurmaya çalışırlardı. Ve Brezilya'nın büyük ünlü yani oyunu nedir? Tabii ki futboldur arkadaşlar. Çünkü dünya üzerinde birçok Pele gibi, daha sonra Alex gibi ünlü futbolcuyu ortaya çıkaran yer kimdir arkadaşlar? Tabii ki Brezilya'dır. Brezilya'da oynanan bir oyunmuş Queimada. Bizim neyimize benziyor? Yakan topumuza benziyor. Devam edelim. Dünyanın en eski oyunlardan biri Mangala. Mangala'yı ben size göstermiştim hatırlıyorsanız. Güney Afrika'da oynanan bu oyun satrancın atası sayılıyor. Genelde üzerinde oyuklar olan bir tahta taşlarla oynanan bu oyunun güzel tarafı tahtan yoksa yere çukurlar açıp oynayabilmen. Bu oyunda Asya ve Afrika'da farklı isimlerle rastlayabilirsin diyor arkadaşlar. Yani dünyanın en eski oyunlarından biriymiş. Hatta şu tahtayla oynanıyor diyorlar ya. İlla tahtayla oynanmasına gerek yok. Yere çukurlar açarak ne yapabilirsin? Bu oyunu oynayabilirsin. E taş yok öğretmenim. Burada küçük küçük taşları görüyorsunuz. E taş yoksa etrafından taşlar toplayabilirsin. Yani mangal oynamak için illa özel böyle bir tahtalardır, vay efendim özel şeylere gerek yoktur arkadaşlar. Gana'da ebeysen işin zor. Allah Allah. Gana demek ki bu Gana'da oynanan bir oyun. Gana'nın neresi olduğunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gana bir Afrika ülkesidir. Okuyalım. Afrika ülkesi Gana'da popüler bir oyun olan Ampe iki veya daha fazla kişiyle oynanır. Ebe seçilen kişi zıplayıp el çırpıyor ve havadayken bir ayağını öne atıyor. Liderle aynı anda diğer oyuncular da aynı hareketi yapıyor. Ebe de aynı hareketi yapıyor ve ebe ile aynı, aynı ayağı öne atanlar kazanmış oluyor. Ha, bu bizdeki ne yapıyor? Ben ne yaparsam onu yap oyunu gibi bir şey. Mesela sınıfta oynuyorduk yani ben elimi kaldırıyordum, siz de kaldırıyordunuz. Ben kolumu indiriyordum, siz de indiriyordunuz. Ona benzer bir şey. Demek ki burada yapamayan ne oluyor arkadaşlar?
Yapamayan kaybetmiş oluyor. Mesela ben kolumu kaldırdığımda siz farklı bir kolunuzu kaldırırsanız ne oluyor arkadaşlar? Yanmış oluyorsunuz ve çıkıyor o kişi. Evet. Demek ki bu çocuklar bu yüzden üzülmüşler. Bakın yan tarafta bu ortadaki ebenin iki kolu da havaya kalkmış. Bu çocukların biri aşağıda biri yukarıda. Demek ki o yüzden çıkmış bunlar arkadaşlar. Enteresan bu oyun değil mi? Gana'da bir oyunmuş. Ampe adlı. Diğer sayfamıza geçelim. Kagome Kagome. Kagome Kagome Japonya'da tatilleri ve teneffüsleri renklendiren bir oyun. Ebe gözleri bağlı şekilde sandalyede otururken diğer oyuncular el ele tutuşur ve oyunun şarkısını söyleyerek sandalyenin etrafında dönerler. Şarkı bitince ebe tam arkasında kim olduğunu bilmeye çalışır. Çok güzel değil mi? Aslında bu konu bunu şeyde bakın işleyebilirdik. Neydi onun adı? Fen bilgisi dersinde hani seslerin nereden geldiğini gözlerimiz kapalı bir şekilde bulmaya çalışıyorduk ya. Aynen, ne yapıyormuş? Bir tane ebe ortada duruyormuş. Diğer çocuklar da ne yapıyor arkadaşlar? Onun el ele tutuşup onun etrafında oyunun şarkısını söyleyerek dönerlermiş. Ebe şarkı bitince ebe arkasında kim olduğunu tahmin etmeye çalışırmış. Güzel bir oyun. Neymiş bu oyunumuzun ismi? Kagome Kagome'ymiş. Geçelim. Ben ne sanmıştım bunu arkadaşlar? Körebe sanmıştım değil mi? Enteresan. Kore'de beş taş. Koreli çocuklar beş taşa gonggi diyorlar. Beş taşı havaya atarken yerdekileri toplamaya çalışıyorlar. Oyunun sonunda ise havaya atılan tüm taşlar ellerinin üstünde tutmaya çalışılıyor. Evet, bu oyunu ben de hatırlıyorum arkadaşlar. Bizde de oynardık. İşte havaya atardık, yerden alırdık. Havaya atardık, yerden alırdık. En son havaya atardık. Elimizi şu şekilde tutup bu taşların elimizde durmasını sağlardık arkadaşlar. Evet, inek üstünden atlamaca. Allah Allah. Durun bakalım ne, ne, nasıl bir oyunmuş bu. Filipin'de zevkle oynanan Luksong Baka bizde oynanan birdir bir oyununa benziyor. Oyunda inek yani ebe öne doğru çömelerek oturuyor ve diğer oyuncular yalnızca ellerini sırtına değdirerek ebenin üzerinden atlıyor. Bacağı, bacağı ebeye değen ya da atlarken düşen ise yine inek oluyor. Değil mi arkadaşlar? Birdir bir oynarken onun üzerinden atlıyorsunuz, sadece eli değmek zorunda. Bacağı değen, düşen olursa ne oluyor arkadaşlar? İnek oluyor. Yani ebe olup yere yatmak zorunda kalıyor. Güzel bir metin, dünya çocuklarının oynamış olduğu oyunlardan bahsediyor bize. Hatta daha dün işlemiş olduğumuz hayat bilgisi dersinde yabancı ülkelerden ülkemize gelen, zorunlu göç eden arkadaşlarınızla ben oyun oynayın demiştim değil mi? Çünkü dünyadaki bütün çocukların ortak dili oyundur arkadaşlar. Mesela şurada görmüş olduğunuz e, şu Gana'da oynanan, Gana'da oynanan oyun, Ampe oyunu.
Veya Kagome Kagome oyunu, Japonya'da oynanan oyun. Değil mi? Bunları oynarken dile, dile gerek yok. Çocuk olması yeterli. Ve orada çok eğleneceklerine de eminim arkadaşlar. Dünyadaki bütün çocukların ortak dili oyundur. Bundan daha önce size bahsetmiştim. İsterseniz gelin birlikte etkinliklerimize geçiş yapalım. Birinci etkinlik. Kelimenin, kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük defterinize ekleyiniz diyor. Gelin birlikte yapalım arkadaşlar. İlk kelimemiz neymiş? Grup. Grup nedir? Bir araya gelmiş olan insanlar topluluğu, değil mi? Bir araya gelmiş insanlar topluluğu diyebiliriz bu kısma. Siz ne yapacaksınız arkadaşlar? İlk önce tahmininizi buraya yazacaksınız. Sonra gerçek anlamlarını sözlükten bularak defterinizin arka sayfasındaki sözlük defterinize yazmanızı istiyorum. Grup neydi? Bir araya gelmiş insan topluluğu değil mi arkadaşlar? Veya nesneler de olabilir. Elma grubu olmaz mı bir yerde? Olabilir yani. Popüler. Popüler nedir? Bir kalabalığın beğenisini, insanların beğenisini kazanmış olan anlamına geliyor arkadaşlar. Mesela popüler insanlar nasıl insanlardır? Herkes tarafından beğenisi, beğeniyi kazanılmış insanlardır. Şu anda mesela kim popüler ülkemizde? Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca değil mi? Adam canla başla çalışarak ne yapıyor? Bu e, korona belasından kurtulmamız için çaba sarf ediyor. Şu anda popüler insan o. Diğerine geçelim. Oyuk. Oyuk nedir? Oy, oyuk adı üstünde oyulmuş. Yani ne? İçi boşalmış, oyulmuş yer anlamında kullanılabilir. Bunların gerçek anlamlarını da siz ne yapacaksınız? Sözlükten bularak defterinize yazacaksınız arkadaşlar. İkinci etkinlik, soruları metne göre cevaplayınız diyor. Buyurun başlayalım. bir. Queimada ülkemizde oynanan hangi oyuna benzer, benzemektedir? Şimdi Queimada'ya bakalım arkadaşlar. Queimada neydi? Buradaydı. Neydi? Brezilya sokaklarını eğlenceyle dolduran çocukların en sevdiği oyunlardan biri. İki grubun birbirini top ile ebelemeye çalıştığı bir oyundu değil mi? Peki ülkemizde hangisine benziyordu bu? Hangisine benziyordu? Hatırlayalım. Neydi? Yakan top değil mi arkadaşlar? Ülkemizde yakan top oyununa benzemektedir diyebiliriz buraya. İkinci soruya geçelim. Güney Afrika'da hangi oyun hangi oyun satrancın atası sayılırdı? Hatta bundan size bahsetmiştim. Satrancın atası olan oyun mangalaydı arkadaşlar. Taşlarla böyle e, çukurların içerisinde konulabiliyordu. Buraya ne yazabilirsiniz?
Satrancın atası sayılan oyun mangaladır yazabilirsiniz. üç. Ülkemizde de oynanan Beştaş oyununun Kore'deki ismi nedir? Hemen bakalım arkadaşlar. Kore'de Beştaş, Koreli çocuklar Beştaş'a Gong-gi diyorlarmış. Ne diyorlarmış? Gong-gi. Hemen buraya ne yazacağız? Kore'deki Beştaş'ın ismi Gong-gi'dir yazabilirsiniz. dört. İnek üstünden atlamacı oyunu ülkemizde oynanan hangi oyuna benzemektedir? Hatırlarsanız bundan size bahsetmiştim. Birdir bir oyununa benzemektedir yazabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü etkinliğe geçelim hadi. Bilgisayar oyunları ile ilgili terimler yabancı dildeki karşılıklar ile Türkçeleri verilmiştir. Bu terimlerin Türkçe karşılıklarını nasıl olduğunu ortaya, ortaya çıktığını arkadaşlarınızla tartışınız diyor. Şimdi joystick oyun kolu, kompüter bilgisayar, mouse, mouse yazıyor burada, fare. Şimdi joystick arkadaşlar oyun konsolunun neyidir arkadaşlar? Oyun oynamak için kullandığımız bir şeydir. Bunun Türkçe karşılığı oyun koludur. Çok mantıklı. <clears throat> Kompüter, kompüterin çocuklar e, yabancı yabancı cümle olarak baktığınızda, kelime olarak baktığınızda insanlar pek bir şey anlayamazlar. Ama bilgisayar adı üstünde bilgiyi sayan anlamında kullanılabilir. Mouse da zaten İngilizce'de fare demektir. Elimizde gördüğümüz şey de mouse olarak kullanılabilir arkadaşlar. Bunun gibi birçok şey var. Bilgisayar terimi Türkçe'ye çevrilmiştir. Mesela RAM diyorlar, diyorlar değil mi? Bilgisayarın sekiz gigabayt RAM'i var diyorlar. RAM yerine bellek kullanıyorlar değil mi arkadaşlar? Mesela e, hard disk yerine ne kullanıyorlar? Ana bellek kullanıyorlar. Bu gibi Türkçe'ye çevrilmiştir. Bunun Türkçe'ye çevrilmesinin sebebi nedir aslında? Aslında oraya bakmak lazım. Türkçe'ye çevrilmesinin sebebi Türkçemizi yabancı dillerden gelecek olan o e, baskıdan korumak amaçlı yapılmıştır. Evet, yabancı diller ülkemize giriyor. Daha sonra bizim o kullandığımız o kelimeler değişiyordu arkadaşlar. Yabancı diller durmadan çoğalıyordu. Ve sonuçta ne oluyordu? Bu yabancı dillerin etkisiyle Türkçemiz yavaş yavaş e, yabancı dillerden oluşan bir dil haline geliyordu, değil mi? Hatta sınıf içerisinde ben isimlerinizi tek tek sorduğumda öz Türkçe olan kaç kişi vardı arkadaşlar? iki veya üç kişi kalmıştı. Diğer hepsi Arapça ve Farsça isimlerden oluşuyordu. Bu da nedir? Öz Türkçemizi yavaş yavaş unuttuğumuz anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bunu engellemek için ne yapıyoruz? Yabancı ülkelerden ülkemize girecek olan bu tür şeyleri, bu tür şeyleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Türkçe'ye çeviriyoruz. Mesela elinizde kullandığınız, çoğunuzun evinde var değil mi?
Tablet. Tablet kelimesi Türkçe mi yoksa yabancı mı? Değil mi arkadaşlar? Bunun yerine yeni şeyler kullanılabilirdi. Kesinlikle. Ve Türkçelere verilmiş bu terimlerin Türkçe karşılıkları nasıl ortaya çıktığını arkadaşlarınızla tartışınız diyor. Aslında bizim ülkemizde yabancı ülkelerden gelecek olan bu tür yabancı kelimeleri Türkçe'ye çeviren bir kurum var. Bu kurum ne? Bir düşünün bakalım, bu kurum ne? Hatta bu kurumu kuran kişi Mustafa Kemal Atatürk'tür. T adam yüz yıl öncesinde demiş ki arkadaş demiş, Türkçemin böyle yabancı diller tarafından kaybolup gitmesini istemiyorum ben. Ben bir kurum kurayım da demiş. Bu kurumun amacı yabancı ülkelerden gelecek olan böyle yabancı kelimeleri Türkçeyi Türkçe'ye karşı koru, Türkçeyi korusun demiş. Peki bu kurumun ismi ne? Ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Birazcık araştırma yaparsanız internette rahatlıkla bulabilirsiniz. Hatta Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu iki kurumdan bir tanesi bu. Bu kurumun tek amacı var. Yabancı diller, dillerden Türkçemize girecek olan o kelimeleri ne yapmak arkadaşlar? Türkçe'ye çevirmek. Geçelim. Dördüncü etkinlik. Tabloyu incelerken soruları cevaplayınız diyor. Sevilen oyunlar saklambaç sekiz kişi, körebe beş, e, köşe kapmaca yedi, ip atlama altıymış. En fazlası hangi oyun sevilmektedir? Baktığımızda saklambaç oyunu sevilmektedir. En az sevilen oyun kaç kişi sevmektedir? En az sevilen oyun körebe ve kaç kişi seviyor? beş kişi. En az sevilen körebe oyununu beş kişi sevmektedir. üç. Saklambaç sevenler ip atlamayı sevenlerden kaç kişi fazladır? Saklambaç sevenler sekiz kişi, ip atlamayı sevenler altı kişi, iki kişi fazladır yazacağız. dört. Sınıfta kaç kişi vardır? Sınıfta kaç kişi olduğunu seven kişileri toplayabilirsiniz çocuklar. sekiz, beş daha on üç, on üç, yedi daha yirmi, yirmi altı daha yirmi altı kişi vardır şeklinde yazabilirsiniz. Evet, tablo inceleyerek ne yaptık? Sorularımıza cevap vermiş olduk. Beşinci etkinlik. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili yapılan hataları düzelterek cümleleri yeniden yazınız demiş. Evet, isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Burada videoyu durdurun arkadaşlar. Durdurduktan sonra bu beşinci etkinliği yapalım. Umarım etkinliğimizi yapmışsınızdır. Şimdi ben birlikte yapalım arkadaşlar. Ali'nin ablası İzmir'e gidecekmiş. Ali'nin ablası derken Ali'nin A'sının büyük olması gerektiğini zaten biliyorsunuz. Ablası derken A büyük olmayacak. İzmir'in İ'si nasıl olmak zorunda arkadaşlar? Büyük olmak zorunda. Neden? Çünkü şehir isimleri, insan isimleri özel isimdir. Bunlar Ali'nin A'sı ve İzmir'in İ'si büyük olmak zorunda arkadaşlar.
Atatürk Mahallesi Gül Sokak'ta oturuyoruz diyor burada. Şimdi Atatürk'ün A'sı büyük. Onda sorun yok. Mahallenin M'si büyük olmalı mı, küçük olmalı mı? Arkadaşlar bu şekilde Atatürk Mahallesi, Fatih Mahallesi, Selçuk Mahallesi gibi yani bir yerin ismini verirken mahallenin M'si burada büyük yazılmak zorundadır arkadaşlar. Yani bir yerde adresi verilirken mahallenin M'si, sokağın S'si büyük yazılmak zorundadır. Burada mahallenin M'si büyük olmalı. Gül sokakta. Gül'ün G'si zaten büyük olmalı çünkü sokağın ismi, sokağın S'si de büyük olmalıydı arkadaşlar. Atatürk Mahallesi Gül Sokak'ta oturuyoruz cümlesinde mahallenin M'si, Gül'ün G'si, sokağın S'si büyük olmak zorundadır. Diğerine, diğerine geçelim. Ha, bir önceki şurada da bir, bir konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Öğretmenim mahallenin M'si her yerden büyük yazılır, her yerde büyük yazılmaz. Yarın mahallede top oynayacağız cümlesinde. Burada mahallenin M'si küçük yazılır. Mahalle diyorsun ama hangi mahalle? Değil mi? Özel bir mahalle değil. Yarın ha, çocuklar sokakta koşuyorlar derken bu sokağın S'si küçük yazılır. Eğer şunu deseydi, çocuklar Fatih Mahallesi'nde oyun oynayacaklar deseydi, Fatih ve M, mahallenin M'si ve Fatih büyük harfle yazılmak zorundaydı. Arasındaki farkı iyi anlayın arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı açıklama yapacak. Milli Eğitim Bakanlığı derken Milli'nin M'si, eğitimin E'si, bakanlığın B'si de ne olmalı arkadaşlar? Büyük harfle yazılmalı. Ki aranızda bazı sivri zekalar şunu demiş olabilir. Milli Eğitim Bakanlığı derken öğretmenim bu I ayrı yazılmalı, R ayrı yazılmalı demiş olabilir. Hayır çocuklar, Milli Eğitim Bakanlık demiyorsun. Milli Eğitim Bakanlığı diyorsun zaten. Yani söyleme şekli önemli değil mi? Ben size ne diyordum? Bir kelime, bir kelimeden ayrılacak, özel isimden ayrılacak eki bulmak için ilk önce o özel ismi sesli bir şekilde söyleyin. Kelimenin nerede bittiğini anlayın diyordum değil mi? Milli Eğitim Bakanlık mı diyorsun sen? Hayır, Milli Eğitim Bakanlığı diyorsun. Buradaki yumuşak G veya I ayrı yazılmayacak arkadaşlar. Diğer soru, diğer cümleye geçelim. T B M M bugün toplanıyor. Burada çok büyük bir hata var. Neydi? Kısaltmaların hepsi büyük harfle yazılırdı. Türkiye'nin T'si, büyük milletin büyüğün B'si, milletin M'si ve meclisin M'si büyük harfle yazılmak zorundaydı. T, B, M, M bunlar büyük harfle yazılır ve aralarına ne konurdu arkadaşlar? Nokta konurdu.
Güzel. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. Gelin birlikte altıncı etkinliğimize geçiş yapalım. altıncı etkinlik. Şimdi sıra sizde çocuklar. üç dört kişilik gruplar oluşturarak bir çocuk oyunu tasarlayınız. Bu oyunu nasıl oynayacağını ve kuralları yazınız. Gayet güzel bir oyun tasarlayacağınıza eminim ben. Oyunun adı, oyuncunun sayısı, oyun kuralları, oyun nasıl oynanır buraya yazmanızı istiyorum. Yani bunu nasıl tasarlayabilirsiniz? İlk önce ne olmalı? Bir amaç olmalı. Bir amaç belirleyin kendinize. Mesela amaç ne olabilir? Çocukların oyun yapması aslında çok basittir. Pet şişeyle bile oyun yapabilirsiniz arkadaşlar. Pet şişe kapağıyla bile oyun yapanları gördüm. Hatırlayın, e, videolara ilk başladığımda ne yapmıştım ben size? Küçük bir e, yumurta kolisinden oyun yapmıştım değil mi? Yumurta kolisinden oyun yapabiliyoruz. Bunu ben bulmamıştım çocuklar. Kendi kendilerine bulmuşlardı. Yani buradan e, kendinize bir oyun tasarlamanızı istiyorum. Bunu yapabileceğinize eminim. Altıncı etkinliği size bırakıyorum. Buraya güzelce cümleleri yazarsınız arkadaşlar. Yedinci etkinlik, şiiri özenli ve okunaklı bir şekilde yazınız. Yazınızın etrafını görsellerle süsleyiniz diyor. Burada güzel bir etkinlik var arkadaşlar. İsterseniz bunu şiiri ben bir okuyayım size. Okuduktan sonra da sağ tarafta görmüş olduğunuz boşluğa şiirinizi yazarsınız arkadaşlar. Beyaz bulut. Seni ne kadar özlemişiz. Bunca zamandır neredeydin? Beyaz bulut. Sensiz güzel değil bu gökyüzü, bu güneş, bu yıldızlar. Ne olur gitme artık başka yere. Sen hep üstümüzde kalmalısın. Bahçemizde bahar, penceremizde rüzgar. Göz, gözlerimiz sevinç olmalısın. Güzel bir şiir, değil mi arkadaşlar? İsterseniz siz de okuyabilirsiniz bunu. <clears throat> Bu şiiri ne yapacaksınız arkadaşlar? Sağ taraftaki boşluğa güzel yazıyla, bakın arkadaşlar tekrar ediyorum, güzel bir yazı ile diyorum. Güzel bir yazıyla yazacaksınız. Zaten yedinci etkinliklerle birlikte e, metnimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Umarım dersim hoşunuza gitmiştir. Sağlıcakla kalın. Ailelerinize selamlar. Görüşürüz.